Azametli, bahtsız bir kıt'anın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi veyahut Bediüzzaman'ın münazaratı. Azametli, bahtsız bir kıta dediği malum Asya Pasifik'ten ta Burkina Faso'ya kadar uzanan gergeniş İslam coğrafyası. Hindopak coğrafyasından, Orta Doğu'dan, Afrika'dan, Balkanlara, belki dünyanın hemen her tarafına uzlaşan, uzanan, belki coğrafik olarak da tanımlamanın çok daha ötesinde, çünkü bugün batılı ülkelerin içinde de birçok ehli iman kardeşimiz var. Tabi devlet itibariyle bakıldığında azametli, bahtsız bir kıta dendiğinde Asya kıtasındaki İslam coğrafyası kastediliyor. Şanlı, talihsiz bir devletin, Osmanlı İmparatorluğu'nun beş yüz küsür yıl hilafet etmiş ama bin iki yüz doksan dokuzdan itibaren bakıldığında, değil mi, altı yüz küsür yıllık muhteşem bir tarihin, değerli, sahipsiz bir kavmin, burada Hazreti Üstad özellikle bu münazaratı Kürt unsuruna hitaben yazdığı için burada kastettiği değerli, sahipsiz bir kavim dediği Kürt coğrafyası, ki bunu aynı zamanda reçetetül ekrat der Hazreti Üstad başka bir tabirle, yani Kürtlerin reçetesi veya reçetetül avam tabirini kullanır.